Irak Kürdistan Bölgesel Güvenlik Konseyi, Perşembe günü Kerkük yakınındaki Havice'de IŞİD'e karşı düzenlenen rehine kurtarma operasyonunun görüntülerini yayınladı. ABD askerleriyle Peşmerge tarafından düzenlenen operasyonda 69 rehine kurtarıldı. Görüntülerde askerlerin çatıştığı ve rehinelerin IŞİD'e ait binadan çıkarıldığı görülüyor. Bir askerin miğferine yerleştirilen kameradan elde edilen görüntüde binadaki IŞİD bayrağı göze çarpıyor. Rehineler elleri başlarının üzerinde, üzerleri kabaca arandıktan sonra dışarı çıkartılıyor. Pentagon operasyondan önce IŞİD'in rehin tuttuklarının peşmerge olduğu istihbaratını aldığını ifade etmişti. Ancak kurtarılanlar arasında peşmerge olmadığı ortaya çıkmıştı. Operasyon sırasında bir Amerikan askeri de öldürülmüştü. Ölen asker ABD'nin IŞİD'e karşı operasyonunda verdiği ilk kayıp.